İlçemizde de ciddi anlamda bir heyecan ve coşku var. Bunu e, tarih açıklandığından beri her gün bu kalabalıklarla e, bir yoğunlukla karşı karşıyayız ve bu bizi mutlu ediyor. Umarım bunun sonuca da tesir etmesini bekliyoruz. Bugün de aramızda e, üçüncü, üçüncü belediye başkan aday adayı olarak Ali Acar arkadaşımız başvuru yapacak. Kendisine hoş geldin diyor.
Başarılar diliyorum. Kendisi iki bin on dört yılında yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan adayı olmuştu. Bugün yine aynı e, şiarla ve hedefle aramızda. Kendisine teşekkür ediyorum. E, kendisini tanıtması için kürsüye alıyorum. Buyurun Ali Bey.
Kıymetli Sultangazi Örgütü, değerli yol arkadaşlarım, çok kıymetli ilçe yönetimin değerli divanı, aramızda bugün birçok dernek başkanın, sivil toplum örgütlerin kıymetli başkanları var. Değerli meclis üyemiz var. Kadın, kadınlarımızdan bizi her alanda temsil eden değerlerimiz var. Hülasa aslında burada tüm Sultangazi'nin bileşenleri olarak buradasınız. Beni bahtiyar ettiniz. Sefalar getirdiniz, hoş geldiniz diyorum. Aramızda daha önce Başakşehir'den aday olan çok kıymetli dostumuz Mehmet Kaban önce belediye başkan adayı olmuştu iki bin on dokuzda aramızda. Kendilerine hoş geldin diyorum. Şeref verdiniz başkanım. Sevgili dostlar, aslında bu yağmurlu havada burada olmanızın kıymetini, değerini ve manasını şahsi olarak biliyorum. Yolda bir sürü birçok arkadaşımız var. Aradılar. Ciddi anlamda trafik var. Dolayısıyla aslında başkanımızın zamanı olsaydı keşke onları da bekleyebilme, e, en azından bu beş yılda bir tekrarlan, tekrarlanıyor. Şahsım da on yıldır sahada, on yıldır çalışıyorum. İkinci bir mücadelenin meşalesini yakmak için, onlarla bir arada olmak için onların da burada olmasını isterdim. Ama dedim ya, bazen şartlar her insanın istediği gibi olmuyor. Koşullar sağlamıyor bunu. Sağlayanlara, burada olanlara, aslında yolda belki de canlı yayında bizi izleyenlere selam olsun diyorum.
Onların yüreği bizimle, o yürekle biz de buradayız. O cesaretle bu mikrofonda sizlere ses vermeye geldik. Partim adına, şahsım adına ve ailem adına <clears throat> çok kutsal bir ulvi görevle bir belediye başkanlığına talep açıyorum. Biraz önce söyledim, iki bin on dörtte denemiştik. İkincisini deniyoruz. on yıl sonra sizlerin karşındayız. Önce ailemin karşısındayım. Daha sonra da tüm Sultan Gazi'de ötekileştirilmiş, yok sayılmış, kendini ifadeden yoksun bırakılmış, yoksul bırakılmış tüm ezilen kesimlerin sesi adına sahadayız, sahada olacağız. Daha güçlü toplumsal bir birlikteliğin oluşabilmesine hep birlikte kol kola gireceğiz ve o ezilenlerin, o mutsuz yığınların umudu olacağız. O dönem iki bin on bir yılında benim sivil toplum örgütlerinde çalışmalarım oldu. Genç bir arkadaşınızdım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ilk defa ailem adına böyle bir talep aldım. Gençtim. Pişmemiştim. Böyle bir görev üstlendim. O gün hamdım. Bugün fazlasıyla pişmiş durumdayım. Bugün milletimizle birlikte Sultan Gazi'de şayet ilgili kurullarımız onay verirse o günden daha çok güçlüyüz. Daha çok sahada bilinirliğimiz var. Dolayısıyla teveccüh gösterilirse toplumdaki değerin ortaya çıkarılmasında ciddi bir katkımızın olacağınızı bilmenizi isterim. Evet. O yüzden söyledim. Şimdi ikincisini deme, denemek için sizlerle bir aradayız. Rabbim nasip eder. Sahada ilgili yönetim kurulları karar verirse inşallah sahada sizlerle omuz omuza çalışacağız. Tabii bir ikinci hususu, biz sosyal demokrat bir partiyiz. Parti ilkelerini size anlatacak değilim. Ama biz insanlara eşitlikçi gözle bakan, eşitlikçi bir yaklaşımla yaklaşan bir Bir e, partiyiz. Ötekisi olmayan, kapalısı açığı, inananı inanmayanı bir arada yaşama birlikteliğini sağlayabilecek yegane parti sosyal demokrat bir düşüncede olan ve kendini öyle tanımlayan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Dolayısıyla ben de ötekisi olmayan bir anlayışla bunun neferi olmak için Çal'da çalışacağız ve ayrım gözetmeksizin tüm yurttaşlarımıza eşit mesafede bir arada olacağız. Bir başka hususda biliyorsunuz ki demokrasinin vazgeçilmezi muhalefet partileridir. Biz uzun süredir iktidar olmamış, ana muhalefet görevi üstlenen bir partiyiz. Dolayısıyla Türkiye'de Türkiye'de sürekli ötekileştirilen, düşmanlaştırılan, gayrimilli ifade edilen bir yapının ürünü olarak iktidar tarafından tüm toplum olarak zulme maruz kalıyoruz. Ayrı, aslında hiçbirimizin birbirimizden farkı yok. Biz hepimiz bu ülkenin yurttaşlarıyız. Ayrısı gayrısı yok. Herkes bu ülkede eşit yurttaşlıkla temsil ediliyor. Bu insanlarımız taraf yapılıp o gayrimillidir, bu teröristtir, bu FETÖ'cüdür diyerek kendi siyasi yaşamını konsolide etmemelidir. Dolayısıyla etmemesine müsaade etmeyeceğiz biz. Bakın, yozlaşmış, yozlaşmış bir Türkiye'nin profili yirmi iki yıllık bir iktidar sonra ortada milletimize servis ediliyor. Bu görgüsüzlük, bu aymazlık, T V'lerde çocuklarımız bunlara maruz kalıyor. Bununla ilgili, bununla ilgili her kim Türkiye'de vitrine çıktığında o gün sopa alınıp bunlar terbiye ediliyor. Türkiye düzeni buna çanak tutanların hesabının sorulması yerel, yerelde olan siz halktan geçiyor. Biz yerelde birbirimizi biliyoruz. Birbirimize dokunuyoruz. Dolayısıyla beni tanıyanlar, beni bilenler olarak şayet bu yetki verilirse, ben bu belediyeyi yönetme imkanını bulursam oluşacak olan yolsuzluklardan, oluşacak olan Etik olmayan olaylardan kimi sorumlu tutacaksınız? Elbette ki beni tutacaksınız. Elbette ki beni cezalandıracaksınız. Ama bakın Türkiye'de neler oluyor. Türkiye'de mevcut iktidar, mevcut iktidara karşı olan muhalefeti siz dengelemediğiniz sürece, siz biz de bu muhalefet de bizimdir, bizim değerlerimizi savunuyor demediğiniz sürece biz ezilmeye, biz yok sayılmaya devam edeceğiz. Gelin otuz Mart seçimlerinde bu ezilmişliğe, bu tarafgirliğe, sizden olanı gayrı olmayanı, sizden olanlara bizim evladımız deyip böyle bakmanızı istiyorum. Siyasi partiler bunun hizmet aracıdır. Siyasi partiler ortaya çıkınca bunlara taraf olanların nasıl bir hizmet edeceklerini değerlendirmeniz için bir değerdir. Eğer sizler, sizler bu tarafları, bu demokrasiye inanan grupları sadece birini sürekli yüklendiğinizde yaşadığımız tablo Türkiye'nin tek adam dönemi veya tek adam rejimiyle yönetildiği bir modele mahkum kaldığı bir süreci yaşayacağız. Bakın, ekonomi ortada. Hiçbirimiz geçinemiyoruz. Toplumlar yoksul durumda. Aileler perişan durumda. Soruyorsun, her aileden en azından iki üç kişi çalışmak zorunda kalıyor. Bunun sorumlusu iktidar. Bunun sorumlusu sizden yetki alanlar. Bu yetkiyi kullanırken sizlerden bir defa olsun ben Rabbim nasip ederse yerele talibim. Bizi denemenizi istiyorum. Burası Sultangazi. Uzun süredir sol bir değerin toplumca değer kabul edilmediği, onay almadığı bir alanda irade beyan ediyoruz. Dolayısıyla hepimiz o mütedeyyin kesim denilen insanların vicdanına sesleniyoruz. Gelin en az sizler kadar, en az sizin vicdanınız kadar bizler de bu yurttaşın, bu Türkiye'nin yurttaşlarıyız. Gelin sosyal demokratın, sosyal demokratların eşitlikçi ruhuna destek olun. Omuz olun ki birlikte Türkiye büyüsün, birlikte Türkiye refahını sağlayalım.
Tekrardan tabii bu sizlerle bir partime bir adaylık başvurusu, bugünün dostlarımın yanımda duruşu, partili yoldaşlarımın bana sahip çıkması, burada bana ait olan, bize ait olan değerler var. Halka çıktığımızda nasıl bir belediyecilik yapacağımızı daha büyük, daha büyük etkinliklerde Rabbim nasip eder adaylaşırsak bunu sizlerle paylaşacağım. Sultan Gazi'nin tüm sorunlarını biliyorum. on yıldır hiçbir zaman sahada eksik kalmadım. O yüzden ilk açıklama metnini açıklarken Sultan Gazi yarım kalmış sevdamın adıdır diyerek paylaşımda bulundum. O, o yarımı tamamlamak için, o yarımın değerini ortaya çıkarmak için hep birlikte yetki verilirse dünden daha çok çalışacağız. Bakın iki bin on dörtte aranızda birçok emekçi arkadaşlar benimle sahada oldu. Tekrardan o günkü zor koşullarda ciddi bir oran, yüzde yirmi dörtlük bir oranı yakalamış olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin teveccühünü sizler tarafından görüldü. Şayet, şayet bu, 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 bu eğer otuz Mart seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi mevcut sahadaki demografik yapıyı baz alırsa, buna uygun bir normla bir ittifak bloku gerçekleştirirse, işte o ezilenler, işte o ötekileştirilenler ve o yoksul bırakanlar bugün hesabının sorulacağı günü hep birlikte soracağımızın sizlere sözünü veriyorum. Ben bu güzel dostların huzurunda, bu güzel dostların birlikteliğinde şu sözü söyleyerek konuşmamı tamamlamak istiyorum. Ben önce çekirdek ailemden yetki alarak on yıl sonra bir daha yarımı denemek için icazet aldım. Onlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi'nin on bir bin tane neferi var, üyesi var. Onların, onların sahip çıkmasıyla kendimi onlara emanet ediyorum. Benim daha sonra burada yaşayan beş yüz elli bin tüm Sultan Gazi'nin yüreğine sesleniyorum. Gelin, gelin hep birlikte tüm Sultan Gazi'nin nasıl yaşanılır bir kent olduğunu, nasıl sosyal demokrat bir ilçe olacağının provasını, gerçeğini tüm Türkiye'ye anlatalım. Tüm halkımıza hep birlikte anlatalım. Ben kendimi tüm Sultan Gazi'nin yurttaşlarına teslim ediyorum. Örgütüme teslim ediyorum. Siz dostlarıma emanet ediyorum. Aileme emanet ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Tekrardan şeref verdiniz. Sağ olun, var olun, saygılar diliyorum.
Nasıl yapalım?
Bizim bir var dosyam.
Dosyam var mı?
Bir de bizim bir çiçek gelmedi mi? Ee, bir şeyimiz aşağıda geldi mi size? Gelmedi mi? Bırakmadılar mı?
Ne?
Bize bir çiçek gelecekti size.
Ha, çiçek aşağıdaydı.
Var var var.
Çiçeği getirsenize.
Bir getirin.
Aşağıda mı çiçek?
Aşağıda çiçek yok.
E yok yok, çiçek çiçek. İçecek sadece suyumuz var dedim. Diğerlerine <laughs> yeter.
Evet, dosyanı da dosyanı da alalım.
Başkan
Sayın basın, bu arada İYİ Parti kabul etmemiş. İYİ Parti kabul etmemiş birlikteliği.
Sen sen bir fotoğraf.
Evet.
Gel bak.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ali Başkanım için.
Buradayız.
Yolun bahtın açık olsun Ali Başkanım. Sultan Gazi'nin gülü.
Evet.
Vallahi içeri soktular başkanım. Çalın dediler. Gümbür gümbür çalın.
Govent çal, govent. Normal govente dönsene bari, bu ne? Bu ne? Ne İzmir marşı ne? Diyarbakır marşı Diyarbakır. Tamam, tamam.
Tamam Emine, ben bir geçeyim başkalarına tekli.
Şu bayan da çok.
Geliyorum, geliyorum. Pardon.
Hadi ben yavaş yavaş gidelim.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Yok.
Asansör ya eşini de çağır. Hayırlı olsun.
Yenge.